Heh. Şimdi arkadaşlar ben geldim. Tamam. Ne yapacağız biliyor musunuz şimdi arkadaşlar?
Evet.
Ne yapacağız? Dinozor.
Dinozor. Ama dinozor yapmayı bilemiyorum.
Hep beraber bir dinozor yapacağız.
Ama ben dinozor yapamıyorum.
Şimdi beraber yapacağız. Bak şimdi. Ayakları yeşil olsun, tamam mı? Kaç ayağı var dinozorun?
İki.
İki dinozor ayağı var. Pekala, böyle yan yan duran iki tane ayağı olsun. Şöyle dursun ki.
E, ama ben kırmızı mavi seviyorum.
Tamam, o zaman sen de kırmızı mavi bir dinozor yaparsan. Ama şurada yapman lazım. Bak şimdi sana bir yer göstereceğim. Orada yap, tamam mı?
Tamam baba.
Seni birazcık böyle böyle böyle. Burada yap.
Tamam.
Zıt, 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 zıt. İşte. Sen de burada yap.
Dedem.
Seni biraz daha çekiyorum. İşte böyle. Tamamları geri verdim. Tamam. Bak şimdi. Bu benim dinozorumun ayakları.
Dinozorun gövdesi nasıl?
Şöyle yapacağım.
Böyle mi? Dinozorun gövdeleri şöyle mi? Düz mü?
Bak şimdi.
Düz mü dinozorun gövdesi?
Böyle ayakları yürüyen ayak olsun. Yürüyen ayak olsun ve yanları da geniş olsun.
Oldu.
Bir tane ayağı da böyle.
Gördün mü bak?
Bu iki ayağı.
Hay. Bu baba ayı.
<laughs> Sonra dinozorun üst kısmı da mavi olabilir mi?
<laughs> Maviş olabilir mi?
Maviş olabilir mi?
<laughs>
Bakıyoruz. Aslında olabilir.
Olamaz.
Olur.
Allah tamam ya.
Çıt.
Heh.
Ee,
Ben ayaklarını yine yaptım dinozorun sonunda.
hani ayakların?
Bak bu.
Göster, burada göster. Senin ayakların da böyle mi?
Evet de.
Devam et o zaman.
Boyun nasıl yapılıyor? Böyle ortadan mı?
Olabilir.
Ortadan yapılıyor.
Tamam. O.
Ortadan çok iyi yaparım. Karada gezilir, sularda yüzülür. Karada gezilir.
Karalar geçilir, suyla orada yüzülür.
Ay.
Ay uçtu. <laughs> Ha, uçan ejderha yaptın sen galiba ya. Uçan dinozor mu yaptın yoksa?
Hayır, ben normal dinozor yapıyorum. Bunlar da kolları olsun, olur mu?
Kol, dinozorun kolları küçük mü büyük mü olur?
Ay. Ben de benim istediğim gibi olur.
Vay vay vay.
Hayır.
Vay helal olsun be.
Helal olsun. Bana.
Sana helal olsun be.
Bana helal olsun.
Biraz böyle yukarıya doğru.
Oo. Benim dinozorumda dedim ya.
Ay. <laughs> Dinozorun mu kaçtı mı senin de?
Dinozorum kaçtı ya.
Hayret bir şey. Allah.
Ölüyor diye korkmuştur.
<laughs> Vay be.
Ölüyor diye korkmuş galiba benim dinozorum.
Aynen ya. Çok korkuttum seni.
Oo ya, zaten dinozorum ya. Oh, <laughs> şakalaşıyorsunuz benimle ya dinozorum.
Hayret bir şey.
Hayret bir şey dinozorum ya. Oo ya. Hayret bir şey dinozorum. Hayret.
Hayret ya.
Sen hayret dedin dinozorum. Dinozoruma hayret dedin.
Vay vay vay.
E, peki başka ne olsun? Baba den.
Evet çok güzel şu anda böyle.
Baba den.
<clears throat> Ne yaptın? Bunu nereye yaptın mı?
Tatami.
Bonk bonk. Aa.
Tatami.
Ha ben burayı takayım.
Aa, takamıyorum ben kafasını.
Tamam anladım. I, A,
Kafasını yapamıyorum.
I, U, I.
Kafasını yapamıyorum. He, şimdi.
Sadece böyle olsa olur mu?
E, kafası böyle olur galiba.
Burası açık kalsa olmaz mı?
Kafasını sanırım kafası geri olabilir ama kafası geri ol ama kafası geri olduğunda da yerleşmiyor.
Tamam. Tamam dur çıkarayım. Kafası kare olursa nasıl yerleşsin ya?
E, düz olduğunda da olmuyor. Düz olduğunda
Ama bak şimdi burası böyle. <laughs>
kafa böyle mi olur? Kafa böyle mi olur?
Böyle düzeltmemiz gerekiyor. İşte böyle.
Doğru. Ama kafa hidrogen olsa.
Dur dur bak şimdi dikdörtgen değil de. Bak şimdi sana başka bir dinozor çeşidi göstereceğim.
Ben bu ben. Oo, gövde böyle olur.
Oo bak. Toprak böyle yaptı. Harika.
Hmm. Ben çok sevdim.
Oo kafa yap kafa.
Ee, sen benim diyorsun.
Yeşil kafa böyle bir tane koysan kafa tamam işte.
Hmm.
Tabii canım baksana böyle işte.
Ah.
Oha ayağa düştü.
İyi çıktı.
Yaşa Toprak, alkışlıyoruz. Çık. Çık.
Bak. Anne bak.
Ay bu ters oldu.
Bak. Bak. Benim dinozorum çok iyi.
Dinozoru çok iyi olmuş. Iı.
Peki kolları nasıl?
Kolları biraz daha uzun yapar mısın ya?
E, kol, kolları, kolları üç boyutta olsun yeter.
Üç boyutlu olsun yeter mi?
Evet.
İyi hadi bakalım. Allah Allah.
Benim dinozorum bitmiş sayılır.
Asıl benimki bitti sayılır diyeceğim ama hala bitmedi.
Şimdi buraya, şimdi buraya bir yanardağ yapıyorum.
Yok artık dino. Peki dinozorla yanardağ ne alakası var ya?
Baba yanardağ
Baba
Seninki bitti mi?
yapar.
Kollarını da yap.
E, ben bir de mavi alabilir miyim seninkinden?
Böyle. Beyun.
Seninkinden biraz da mavi alabilir miyim?
Aa, burada vereyim, buradan vereyim mavi sana.
Teşekkürler.
Teşekkürler, rica ederim.
Neyse.
Ya ama bu böyle olmadı ki. <laughs> Benim dinozorum olmadı ya.
Ama benim ama benim dinozorumun kuyruğu da olmamış.
Şöyle kafasını yapayım.
Kuyruğu da şu an benim dinozorum.
Böyle. Şimdi bunun kolları da yapacağım. Dinozorun küçük kolları vardı değil mi?
Ay düştü, evet.
T-Rex'in.
O T-Rex'in küçük kolları vardı.
Tamam, T-Rex'in.
Hem de üç boyutlu.
Üç boyutlu. Bak küçük kollar koydum.
<laughs>
Şimdi kırmızı bir kafa yapacağım ona. Kocaman kırmızı bir kafa.
Ya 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 korkutucu.
Au.
Bilmiyorum, bize korkutucu değil.
Allah düştü ya. Bu T-Rex nasıl yürüyor ya normalde? Böyle geri geri mi yürüyor?
Hayır, düz düz. Ve sağa dönüyor. Hayır, düz düz yürüyor.
Hı. Sence bu benzedi mi ya?
Ee, benimki tamamlanmak üzere.
Baksana nasıl oldu?
Oo, çok iyi oldu ama biraz daha benzetmen gerek.
<laughs>
<laughs>
Biraz daha mı benzetmem gerekiyor?
Evet.
Baba.
Benimki çok güzel oluyor bence.
Af. Dek
Ay, aa.
T-Rex yaptım işte. Neyse biraz daha benzeteyim bari ya.
Ben de kuyruğu da şöyle.
Peki sence T-Rex'in kuyruğu var mı ya?
Bak benimkinin kuyruğu var işte.
Aa evet, seninkinin kuyruğu da var ama seninki nasıl bir T-Rex ya? Oğlum seninki bir robota benzemiş.
Benimki çok iyi bir robot T-Rex de olur.
<laughs>
Robot T-Rex.
Robot T-Rex. Dur, T-Rex'in ağzı kocaman ya.
Ama T-Rex'lerin başı böyle mi olur?
Ama bak bu düşüyor. O yüzden arkaya ağırlık yapmam gerekiyor.
Hmm. T-Rex'in bacakları böyle mi olur?
Bak, yürüyen T-Rex bacağı. Benimki adım atmış bak dur. Diyorum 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 diyorum.
Benimki de. Doing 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 doing.
Doing doing doing.
Beni yemiyor. Beni yemiyor. Çünkü robotum.
Aa.
Yendim.
O da robottu, bu da robottu. E, T-Rex arada gitti. Güm.
Güm.
Aa, kuyruğu da gitti güm.
Güm.
Hayvanlara lütfen e, saygılı olalım arkadaşlar. Aa! <laughs> Ya lan.
Ay. Ay.
Ayağı da çıktı.
Benim robot, benim robot T-Rex'im var.
Bim, bim.
O yüzden beni yenemezsin.
Güçlerimizi birleştirelim mi?
Evet. Bunu.
Robot ve T-Rex üst üste bindi. Şimdi bunu alabilir miyiz? Alamıyoruz, alamıyoruz. Hop, piu, tık. <laughs> Aa, hayır, hayır. Uh-oh.
Aa!
Evet, oyunumuz burada bitti. <laughs> Bunlar çok güzel oyuncaklar değil mi? Her şey.